Bir şeyleri önceden sezip içime doğdu dediğiniz oldu mu? Veya kararsız kaldığınızda kalbinizin sesini dinlediğiniz oldu mu? Peki ya insanları neden iyi veya kötü kalpli olarak tanımlarız? Peki ya kalpler akleder mi? Karar verme anında kavrama ve anlamada rolü var mı? Birçok sebebi neden kalbimizle ilişkilendiririz? Vücudumuzda onca organımız varken neden tüm anlamlar kalbimize yüklenmiş olabilir ki? Hiç düşündünüz mü? Peki ya kalp gözü veya ön sezi denilen şey? Bu gerçek olabilir mi? Asırlardır kalp gözü veya ön sezi olarak bildiğimiz, olacak olayları kısa bir süre önce hissedilmesini kalbimizle ilişkilendiririz. Ve yapılan araştırmaların sonuçları gerçekten de kalbimizle ilgili söylenenleri kanıtlayacak türden. Gelin şimdi göğsümüzde bir yumruk büyüklüğündeki o küçük organımızın gizemli dünyasına kısa bir yolculuğa çıkalım. Ve onun mucizevi işlerine birlikte tanıklık edelim. Sözde ilkel olarak tanımladığımız birçok medeniyet, kalbin bugün keşfedilen özelliklerini bugün biz nasıl tanımlıyorsak neredeyse aynı şekilde tanımlamışlardı. Mesela Antik Yunan'da ruhun kalbin içinde olduğuna inanılıyordu. Tıbbın babası olarak bilinen Hipokrat ve Sokrates'in öğrencisi Aristo'ya göre kalp, duygu ve düşünce yeteneklerinin merkeziydi. Medeniyetin başlangıcı olarak kabul edilen Sümer medeniyetinde kalp, bir organdan çok daha ötesiydi. Duygu ve karakter özelliğinin kaynağı olarak görüyorlardı. Bu nedenle cesaret ve güvenin sembolü sayılırdı. Antik Mısır'da bulunan en eski yazılı tıp belgesi olarak bilinen Ebers Papirüsü'nde nabız atışları, kalbin kan pompalayan bir organ olduğu ve vücudun her tarafına yayılmış damar ağlarıyla ilişkili olduğunu yazmışlardı. Onlara göre insan ruhunun merkezi, his, bilinç gibi ruhsal ve zihinsel faaliyetlerin de merkeziydi. Yani insan karakterini şekillendiren ve ahlaki doğasını belirleyen bir organdı. Peki ama gerçekten de kalp duygularımızı ve davranışlarımızı belirleyebilir mi? Gelin şimdi de modern tıbbın kalp hakkında söylediklerine bakalım. Çocukluğumuzdan beri bize öğretilen şey, beynin sinyaller yoluyla kalbe gönderdiği emirlere sürekli yanıt vermesiydi. Oysa beynin kalbimize gönderdiği sinyallerden daha fazlasını kalbimiz beyne gönderiyor.
Bunun anlamı beynimiz kendi başına değil, kalbimizle birlikte hareket ediyor. Daha ilginç olan ise kalbimizin gönderdiği sinyaller beyin fonksiyonu üzerine çok önemli etkilere sahip. Mesela kalp ritmi düzeni düzensiz olduğunda kalpten beyne gelen nöral sinyallerin karşılık gelen düzeni yüksek bilişsel işlevleri engelliyor. Bunun anlamı net düşünme, hatırlama, öğrenme, akıl yürütme ve etkili kararlar verme, duygusal süreçler, algılama ve karmaşık problemleri çözme yeteneğimizi sınırlıyor. Sonuç olarak öfkeliyken, korku anında ve tehlikedeyken neden yanlış kararlar verdiğimizin sebebi şimdi daha iyi anlaşılıyor. Kısacası kalbimiz beyne tepki verirken beyin de kalbe tepki veriyor. Sonuç olarak kalbimiz ve beynimiz bir bütün olarak hareket ediyor. Kalbimiz dakikada beş buçuk litre, gün sonunda sekiz ton ve bir yıl içerisinde üç bin ton kan pompalar. Ortalama seksen yıllık bir ömürde iki yüz kırk bin ton kanı kusursuz bir şekilde pompalar. Ve toplamda yüz kilometre uzunluğa ulaşan mikro ölçekteki kılcal damarlarımıza kadar ulaşır. Ve bunu yapabilmek için saatte beş bin, günde ise yüz yirmi bin kez atar. seksen yıllık bir ömürde üç buçuk milyar kez kasılıp gevşer. Ve tüm bunları kusursuz yapmak zorundadır. Zira bir kez durduğunda mutlak ölüm gerçekleşir. Tüm bunları yaparken bir yandan da birçok hayati hormon salgılar. Mesela doğum anında salgılanan oksitosin hormonu. Beynin hipotalamus bölgesinde üretilir ve hipofiz bezinden salgılanır. Fakat aynı zamanda kalpten de salgılanır. Oksitosin hormonu doğum için rahmin kasılmasını sağlayarak doğum sancısını başlatmada etki gösterir. Doğum sancılarına dayanmayı ve bebeğin daha rahat doğmasını sağlar. Süt üretimini başlatır ve bebek sütü emdikçe daha fazla oksitosin salgılanır. Annenin bebeğine olan bağlılığı ve hayranlığı bu hormon ile sağlanır. Aynı zamanda sevgi ve hoşgörü gibi duygular ve bebeğe karşı şefkat gibi muhteşem özellikler içerdiğinden aşk hormonu olarak da anılır. Erkeklere oksitosin takviyesi yapıldığında ise daha vicdanlı ve merhametli olduğu görülmüş. İşte tüm bu hormonlar ve daha fazlası kalbimiz tarafından salgılanır. Korku ya da heyecanlanma durumunda adrenalin gibi hayati önem taşıyan hormonlar da kalp tarafından kodlanır ve bu bilgiler beyne gönderilir. Kısacası kalbimiz kan pompalamanın haricinde olağanüstü yeteneklerle donatılmıştır. Kalbin beyne gönderdiği sinyaller hakkında heartmath Enstitüsü yöneticilerinden Doktor Rollin McCraty şöyle söylüyor.
Kalbin beyne gönderdiği sinyallerdeki düzen, beynin performansını derinden etkiliyor. Eğer sinyaller düzenli ise kavrama, düzgün düşünebilme, iyi karar verme gibi işlevler kolaylaşıyor. Aksi durumda zorlaşıyor. Öfke, ümitsizlik, panik gibi hisler kalp atışlarında düzensizliğe sebep oluyor. Sonuç olarak öfkeliyken, korku anında ve tehlikedeyken neden yanlış kararlar verdiğimizin sebebi şimdi daha iyi anlaşılıyor. Kalbin kan pompalamanın çok daha ötesinde bir organ olduğunu gösteren çok sayıda çalışma var. Mesela beyin sapında bulunan vagus sinirinin bir ucu kalptedir. Yapılan çalışmalar göstermiştir ki vagus sinir aktivasyonu ile birlikte kalp ve beyin iletişiminde anlama ve doğru karar verme noktasında önemli etkileri olduğu saptanmıştır. Bu bilgi asırlardır dillendirilen kalbin kavrama ve anlama noktasında önemli bir yere sahip olduğunu göstermiştir. Anlama ve karar vermeden bahsetmişken şu ayet-i kerimeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Andolsun biz cinlerden ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık. Bunların kalpleri vardır ama onlarla kavrayamazlar. Gözleri vardır ama onlarla göremezler. Kulakları vardır ama onlarla işitemezler. Onlar hayvanlar gibidir. Hatta daha da şaşkındırlar. Günümüzde henüz yeni keşfedilmiş kalbin bu özellikleri gerçekten çok şaşırtıcı. Ve daha şaşırtıcı olan ise yaratıcı tarafından bu alana dikkat çekilmesi ve tüm bunların asırlar evvel haber verilmesi tam bir tefekkür sebebi. Zira anlayan ve kavrayan kalpler için bu anlatılanlarda çok büyük dersler vardır. Gelişen teknoloji sayesinde kalbin kanı vücudun her yerine pompalamanın dışında çok daha kompleks görevleri olduğunu biliyoruz. Ancak birçok araştırma kalbin kendine ait bir zekası olduğunu gösteriyor. Yapılan çalışmaların sonuçları ise şaşkınlığımızı daha fazla artırıyor. Doktor McCarthy, kalbin sezgisel zekası üzerinde bir takım deneyler yaptı. Buna göre kalbimiz sayesinde bazı olayları önceden tahmin edilebilmesine bilimsel bir açıklama getirdi. Yapılan deneyde yirmi altı katılımcıya otuz farklı resim gösterildi. Bu resimler yüksek düzeyde insan duygularını harekete geçiren görüntüler içeriyordu. Deneklerin kalp atışları ve beyin dalgalarının ölçülebilmesi için bir düzenek hazırlandı ve deneklerden bilgisayar başında mouse tuşlarına tıklayarak bir sonraki resme geçilmesi istendi.
Resimlerin geçişi sırasında kalp atışları önemli ölçüde yavaşlıyordu. Eğer yüksek düzeyde duyguları uyandıran bir görüntü ise kalp resim gelmeden önce daha fazla yavaşlıyordu. Eğer normal bir resim ise kalp atışlarında hızlanma gerçekleşiyordu. Buna göre kalp, görüntü gelmeden önce nasıl bir şeyle karşılaşacağını hissediyormuş gibi davranıyordu. Sonuç olarak bilgi önce kalbe geliyor, sonra beyne iletiliyordu. Deneyin sonuçlarına açıklama kısmındaki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Sonuç olarak yüzyıllardır dillendirilen altıncı his veya içime doğdu deyimlerinin karşılığı bir anlamda bilimsel olarak kanıtlanmış oldu. Kalbimiz olayları önceden sezebiliyordu. Kalbimizin bu sezgisel zekası, cevapsız olan birçok soruya da yanıt olmuştu. Kalbin sezgisel zekası demişken gelin şimdi de kısaca bu konuya değinelim. heartmath Enstitüsü'nden bir grup bilim insanı kalple ilgili birçok çalışma gerçekleştirdi. Ulaşılan sonuçlar ise son derece şaşırtıcı ve hayret verici. Mesela kalbimiz, beynin ürettiği elektrikten altmış kat daha fazla elektrik üretir. Kalbin ürettiği elektromanyetik alan ise beyninkinden beş bin kat daha güçlü. Bu manyetik alan vücudun her hücresini etkilemekle kalmaz. Aynı zamanda vücudun dışındaki alanları da kaplar. Hatta uygun şartlar sağlandığında dört metreye kadar ölçülebilir. Duygularımıza göre değişen bu elektromanyetik dalgalar hem bizi hem de çevremizi etkiliyor. Mesela kalbi küt küt atan, heyecanlanmış aniden koşup yanınıza gelen birini düşünün. Bir anda siz de heyecanlanır ve aynı duygulara kapılırsınız. Yani göğsümüzde bulunan o küçük organ sandığımızdan çok daha ötesi. Kalbin kendine ait kırk bin sinir hücresinden oluşan tıpkı beyindeki gibi bilgi taşıyan bir nöron sistemi bulunuyor. Bu sayede kendine ait bir zekası var denilmiştir. Hatta bin dokuz yüz doksan bir yılında Doktor Andre Warmor tarafından yapılan çalışmaların sonunda kalp için küçük beyin demiştir. Kalpte bulunan bu nöronlar için algılayan, hisseden, hatta hatırlayan hücreler ifadesi kullanılmıştır. Yani beyne gönderilen sinyaller duygularımızı ve davranışlarımızı doğrudan etkileyecek bir yetenek ile donatılmış. Kim bilir, belki de anne karnında oluşan organımızın kalp olması, belki de bu durumu açıklıyor gibi. Zira kalp ilk yirmi günde, beyin ise doksanıncı günde oluşmaya başlar.
Bazı araştırmalar gösteriyor ki kalp nakli sonrası hastalarda karakter ve kişilik değişimleri rapor edilmiş. Müzik tercihleri, yemek yeme alışkanlıkları, bağışçıya ait hatıralar, karakter değişimi ve nakil olan hastanın zevklerinin değişmesi. Elbette her nakil olan hastada bu durum gerçekleşmiyor. Fakat azımsanmayacak kadar çok vaka bildirilmiş. Fakat bunlar beyne ait işlevler. Bağışçıya ait hatıralar, daha önce edinilmemiş alışkanlıklar ve ortaya çıkan yeni duygusal deneyimlerin kalp nakliyle ortaya çıkması sizce de çok tuhaf değil mi? Yoksa gerçekten kalbin kendine ait bir zekası mı var? Bunları henüz tam olarak bilemiyoruz. Fakat kalbin anlama ve karar verme noktasında önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Bundan böyle karar verirken kalbinizin sesini dinlemeyi unutmayın. İnsan her gün yeni mucizeler görmek istiyor. Oysa her yer mucizelerle dolu. İnsan bedenini henüz yeni keşfediyoruz. Her keşif yeni mucizelerle geliyor. Kalbimiz hala bilemediğimiz ve keşfetmeyi bekleyen sayısız özellikleriyle bizleri hayran bırakmaya devam edecek gibi görünüyor. Nitekim Cenab-ı Hak, insan neden yaratıldığına bir baksın ayetiyle biz insanı en güzel şekilde yarattık diyerek bizleri araştırmaya yönlendiriyor. Bize düşen tüm bu olan biteni anlayarak tefekkür etmek.